Sağlığım için her şeyin kadın sağlığı ve tüp bebek köşesinde bu hafta tüp bebek tedavisinin aşamalarını konuşacağız. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden Operatör Doktor Nurettin Türktekin bilgi verecek. Merhabalar.
Merhabalar Esra Hanım.
Şimdi tabii ki tüp bebek tedavisinin bir zorlu bir süreç, insanların umutla bekledikleri bir süreç, bir takım aşamaları var. Bu aşamaları biraz sonra konuşacağız ancak bir tüp bebek tedavisi yaptırmak isteyen bir kişide bir hazırlık dönemi istiyor musunuz? Örneğin tüp bebek tedavisinden önce bırakılması gerekli bir takım ilaçlar var mıdır? Kadının aşırı kilosu varsa mesela vermesini öneriyor musunuz?
Tüp bebek tedavisinde başarının anahtarı sağlam bir yumurta ve iyi bir sperm hücresi elde etmektir. En öncelikli planda. Bu arada tabii ki hastamızın fiziki durumu, kilo durumu, sigara içip içmediği, kötü bir alışkanlığı, alkol, farklı maddelerin kullanımı ve farklı ilaçların kullanımı sperm kalitesini olumsuz yönde etkilemiş olabilir. Biz ilk görüşmemizde zaten hastanın bir tıbbi geçmişine de bakıyoruz. Farklı bir hastalığı var mı? Bununla ilgili sürekli kullana geldiği bir ilacı var mı? Bunlar eğer olumsuz etkileyecek bir kimyasal içeriyorsa onları öncesinden, yaklaşık 6 hafta öncesinden kesmelerini tavsiye ediyoruz. Tabii ki kestiği zaman sağlığıyla ilgili olumsuz bir yön olup olmaması konusunda da ilgili doktoruyla konsültasyon yapıyoruz.
Peki sigara mesela diyelim ki tüp bebek tedavisi yaptıracak bir kadının sigara içtiğini varsayalım.
Evet.
Ne kadar önce sigarayı bırakması gerekir ve sigarayı bırakmasının tüp bebek uygulamasının başarısına olumlu bir etkisi var mıdır?
Şimdi dürüstçe konuşmak gerekirse yıllardır sigara içen bir bayan sigarayı bugün bıraktığı zaman hemen yarın olumlu bir etki almayacak. Bu belki yıllar içinde dönüş olacak. Ancak rahim içi bebeği tutacak olan bölüm aniden olumluya çevrilebiliyor durumu. Fakat yumurta kalitesine yaptığı olumsuz etkiyi bırakır bırakmaz geri dönüş sağlayamıyoruz. Bu sebepten aslında sigara hiç başlamamış olması en ilk temel planda isteğimiz ama sigara yine de biz bırakmasını tavsiye ediyoruz. Bu transfer öncesi olduğunda embriyo tutunma aşamasındaki olumsuz etkisini tamamen yok ediyor.
Şimdi gelelim tüp bebek tedavisine. Biraz sonra ayrıntılarıyla konuşacağız. Ancak tüp bebek tedavisinin ne gibi aşamaları vardır?
Tüp bebek tedavisi için bize gelen çifti ki biz hasta olarak çoğu zaman nitelendirmiyoruz. Çünkü çoğu zaman bir hastalıkta bulamayabiliyoruz.
Çift bize ilk geldiğinde bir ön görüşme, yaklaşık 45 dakika 1 saate kadar uzayabilen detaylı bir muayene, detaylı bir anamnez, detaylı bir tıbbi öykünün alındığı, geçirmiş olduğu ameliyatlar, hastalıklar anlamında, bugüne kadarki yapılmış tüm tedavilerin ayrıntıları, çünkü bizden önce yapılmış bir tedaviden kaç yumurta elde edildiği, bu kaç yumurtanın ne kadarının döllenmiş olduğu, tutunup tutunmadığı, kaybedip etmediği, düşük yaptıysa bu kaçıncı ayda, kaçıncı haftada olduğu, düşük yaptığı esnada bebeğin canlı mıydı yoksa kalp atışları yok muydu? Bunun gibi pek çok ayrıntı, düşük yaptıktan sonra genetik bir inceleme yapıldıysa bunun sonucu neydi gibi çok detaylı bir inceleme, araştırma ve konuşma şeklinde bir 45 dakika, 1 saat bir ön hazırlık aşaması var. Bundan sonraki aşamalar yumurtaların ve spermin hazırlanması, yumurtaların toplanması, spermin elde edilmesi, laboratuvardaki mikroenjeksiyon ve gelişim süreçlerinin takibi ve en sonunda da embriyo transferiyle sonuçlanan bir süreç.
Tüm bu süreçler her şey yolunda gittiği takdirde ne kadarlık bir zaman alıyor?
Yaklaşık adetle beraber başlayan bu süreç 20 günde, 17-20 günde tamamlanmış oluyor.
Hı hı. Peki tüp bebek tedavisini, yani tüp bebekte gebelik olup olmadığı da bu 20-25 günde belli oluyor mu? Onun için biraz daha zaman var mı?
Bir 10 gün kadar, yani 20 günün sonunda transferi yaptıktan sonra 10 gün daha beklememiz gerekiyor. O da bebeğin, embriyon daha doğrusu tutunup bir hormon üretiyor ve bu hormonu anne kanına karışmaya başladıktan sonra biz anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü anneden kan alıyoruz. Anne rahmindeki bebeğin tutunup tutunmadığını ancak öyle anlıyoruz.
Şimdi isterseniz önemli aşamalardan biri olan, aslında ilk aşamalardan biri olan yumurtaların uyarılmasına gelelim.
Evet.
Yumurtaların uyarılması her kadında gereken bir durum mudur? Bu nasıl yapılır ve bunun amacı nedir?
Amacı şöyle sıralayabiliriz. Normalde bir bayan 11'li 12'li yaşlardan itibaren menopoza kadar her ay bir tane yumurta üretir. Fakat biz böyle bir tedaviye başlarken isteriz ki bu bayandan biz 15-20 adet yumurta alalım. Çünkü her yumurta sağlıklı çıkmayabilir. Çıkan yumurtaların döllenme oranları %100 değildir. Ve sonuçta bunların hepsi de çok olumlu gelişmeyebilir. Biz tedavi bittiği an transfer aşamasına geldiğimizde eğer bir 15'e yakın yumurta aldıysak yaklaşık 4, 5, 6 tanesi bunun birinci kalite olarak elimizde kalır. Diğerleri yolda problem yaşar. Ya döllenmeyebilir. Döllenir ama gelişiminde problem yaşayabilir. Kötü gelişebilir. Bunları biz elemek için 15-16 tane yumurta almaya çalışırız. Bu sebepten de doğal yoldan bu kadar yumurtayı elde etmemiz imkansız. Biz dışarıdan hormon desteğiyle yumurtalıkları uyarmamız gerekir. Biz buna süperovülasyon diyoruz.
Ovülasyon dediğimiz olay bir tek yumurtanın büyüyüp çatlaması. Ama süper ovülasyon 3'ten fazla, 5'ten fazla yumurtanın uyarılmasını içerir. Bu yaklaşık 9 ila 10 gün sürer.
Hı hı. Peki ondan sonra da herhalde bu toplama işlemi.
Toplama işlemi.
Toplama işlemi nasıl yapılıyor? Ne kadar sürüyor? Tabii bir de anestezi gerekiyor mu bununla ilgili?
Tabii. Böyle bir bayan tedavi tamamladığında 7-8 tane bir tarafta, 8-10 tane bir tarafta yumurtalara sahip oldu demektir bu. Ve tabii yumurtalıklar çok şişmiş durumda o anda. Rahim ve ağrılı bir süreç bayan için, sürekli karnımda ağrı var dediği bir süreç. Biz burada anestezi kullanmadan bu işlemi yapmamız çok konforlu değil. Tabii ki hafif bir anesteziyle, ağrı duymayacak kadar bir anesteziyle yumurtaları vajinal yoldan topluyoruz. Her zaman yaptığımız ultrason probuyla vajinadan girdikten sonra yaklaşık 35 santim uzunluğunda büyük bir iğne ile vajinal yoldan yumurtalığa ulaşıyoruz ve tek tek her bir yumurtayı topluyoruz ve laboratuvara iletiyoruz. Laboratuvar bize o sırada mikroskop altında yumurtanın varlığını ve sağlıklı olup olmadığını bildiriyor ve işlemi bu şekilde tamamlıyoruz.
Peki bu laboratuvarda saklanıyor o sıra herhalde, değil mi bunlar?
Tabii, tabii.
Ama daha sonraki herhalde aşamada biraz önce vurgu yaptığınız gibi toplanan yumurtaların bu sefer döllenme aşamasına geliyor.
Döllenme işlemleri var.
Bu aşama nasıl oluyor? Özellikle mesela hiç spermi olmayan erkekler de var ya da çok sperm sayısı az olan erkekler var.
Tabii.
Burada döllenme aşamasında bir farklılık oluyor mu?
Tabii ki. Şimdi spermi elde etme yöntemleri var. Bir tanesi standart bir elde etme yöntemi.
Hı hı.
Mastürbasyon yoluyla erkek eşiyle eş zamanlı olarak laboratuvarın hemen bitişiğinde iletişime sahip olan bir pencereyle iletişimde olan bir odada spermini veriyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yumurta laboratuvara girdiği anda sperm de laboratuvara giriyor. Aynı şekilde işlemlerden geçiyor. Bu tabii yeterli sayıda sperm olan bir erkek için geçerli.
Tabii.
Eğer ki eşinin spermi yeterli sayıda yoksa ve çok azsa veya sıfırsa, bunlar da tabii ki önceden üroloji konsültasyonu yaparak kendi üroloğumuz ameliyat öncesi hastaya gerekli bilgileri verdikten sonra eşiyle eş zamanlı TESE dediğimiz, mikro TESE dediğimiz ameliyata giriyor.
Hı hı.
Burada yumurtalık açılarak yaklaşık 2-2,5 santimlik bir kesiyle yumurtalık içinden canlı sperm hücresi arıyoruz. Ve %60-70 oranda da bulma şansımız oluyor. Bunlar yeterli sayıdaysa fazlalıkları donduruyoruz ki erkek bir daha ameliyata mecbur kalmasın.
Peki bu dediğiniz mikrotese yöntemini yaparken hiç spermi olmayan da çok çok az olan erkekte anestezi nasıl? Genel anestezi mi?
Genel anestezi veriyoruz tabii ki.
Evet.
Çünkü bu biraz daha uzun süren bir işlem. Bir saati buluyor.
Ama hastanede erkeğin kalması gerekmiyor herhalde, değil mi?
Gerekmiyor. Bu yine hafif bir anestezi.
Evet.
1-2 saat dinlenmeden sonra kalkıp yürüyebilir.
Peki daha sonra laboratuvar ortamında toplanan yumurtalarla baba adayının spermi birleştiriliyor.
Birleştiriliyor.
Ve bundan sonra da herhalde embriyo aşamasına mı geliniyor?
Evet, ertesi gün embriyo aşamasına başlıyor. Bugün 0. gün olarak kabul edilir.
Evet.
Spermle yumurta mikroenjeksiyon dediğimiz mikroskop altında gözün daha göremeyeceği bir kıldan daha ince pipetlerle birbirine zerk edilir. Ve 16-24 saat sonra artık her bir yumurtanın embriyo oluşup oluşmadığı kontrol edilir. Bu aşamada iki tane çekirdek görmemiz gerekir. Bir çekirdek yumurtaya aittir anneye, diğer çekirdek sperme aittir babaya. Bu iki çekirdeği yan yana gördüğümüz pozisyona biz döllendi olarak değerlendiririz ve ertesi gün 2 hücre ve 4 hücre aşamasına geçer. Buna ikinci gün diyoruz. Bir sonraki gün üçüncü gündür, 8 hücre aşamasıdır ama kimi 7 hücrede kalır, kimi 9 hücreye çıkabilir, 10 hücreye çıkabilir. Bunların her birinin laboratuvarda bir karşılığı vardır. Bu da bizim için gradeleme, yani kalitelendirme ölçütleri vardır. Ve embriyolog bize ve hastaya bilgi verirken elimizdeki embriyolar birinci kalite, ikinci kalite ya da üçüncü kalite olarak değerlendirerek sınıflar. Bunları biz 5 gün boyunca takip ederiz ve 5. güne geldiğinde artık döllenmiş ve tutunma kabiliyetine sahip olup olmadığı hakkında bir fikrimiz olur.
Peki 5. gün genelde herhalde embriyonun anne rahmine yerleştirmesi için tercih edilen ideal dönem.
İdeal, tercih edilen bir gündür.
Neden 5. gün? Eskiden çok bu 5. gün değildi galiba, değil mi?
Eskiden şöyleydi, bir 10 sene veya 7-8 sene öncesine kadar laboratuvar şartları tabii ki tıbbın ve tekniğin gelişmesiyle, teknolojinin gelişmesiyle çok iyi hale aldı.
Tabii.
Biz laboratuvarda aslında anne rahmini taklit eden ortamlar hazırlıyoruz. Sonuçta bir embriyo dış ortamda bir kavanozda duramaz. Çünkü bizim şu an soluduğumuz havada %21 azot var. Bu yüksek, %78 azot var. Bu çok yüksek bir değer. O azot embriyo için toksiktir, öldürücüdür. Biz onu özel kutucuklarda daha düşük azot, daha farklı karbondioksit ve oksijen, nem, pH, ısı gibi aslında rahim içindeki ortamı taklit eden ortamlar hazırlıyoruz. Buralarda saklıyoruz. Biz burada şu anda teknolojiyle 6-7 gün kadar saklayabilecek ölçülerdeyiz. Oysa anne rahmi bunu 9 ay 10 gün muhafaza ediyor. İnsanoğlu yaptığı teknolojiyle ancak 5-6 gün, 7 güne kadar taşıyabiliyor. Bundan daha önce 5-6 yıl önceye kadar bu kadar teknoloji ilerlemediği için 3. günden sonra embriyo ihtiyaçlarını biz yetemiyorduk. Embriyo mecburen anne rahmine transfer edilmek zorundaydı. Ama artık 7 güne kadar, 6 güne kadar bekletebiliyoruz.
Peki şimdi tabii embriyo transferi sırasında da hem yasa, yani yönetmelikler çok önemli, hem de buna göre annenin yaşı çok önemli.
Tabii.
Kadının yaşına göre embriyo transferinde ilk tüp bebek denemesi mi herhalde ona göre de değişiyor.
Tabii.
Nasıl bir sınıflandırma var? Hangi kadına hangi yaş aralığında kaç embriyo yerleştirebiliyorsunuz?
Evet. 2010 yılından itibaren yönetmeliğimiz değişti ve Sağlık Bakanlığı bize şu anda 35 yaş altında bir bayan eğer bir ve ikinci denemesini yapıyorsa ancak bir embriyo yerleştirebiliriz. Ama 35 yaşını aştı ise veya 35 yaş altında olsa dahi iki tane denemesi varsa 2 embriyo yerleştirme hakkına sahibiz.
Peki şimdi artık bundan sonra gebeliğin oluşmasını bekliyorsunuz zaten.
Evet.
Bu yerleştirilen embriyoların gebeliğe dönüşme oranı nedir günümüzde?
Burada tabii embriyonun kalitesi çok önemli. Anne rahminin tutma kabiliyeti çok önemli. Annemizin yaşı, anne adayının yaşı çok önemli. Aslında biraz önceki yasa 2010 yılında çıktığında inanın hepimiz hekimler olarak çok üzüldük. Hastalar da çok üzüldü. Yani daha serbest bir politika vardı. 2 ve 3 gibi rakamları çok rahat transfer yapabiliyorduk. Çoğul gebelikler de çok fazla oluyordu tabii. Bu olumsuz yanları da buydu. Fakat yasal düzenlemeden sonra artık biz bir embriyo vereceğimiz için bunu çok daha kritik, dikkatli. Zaten teknoloji geliştiren de o oldu. Madem ki yasa bize bir embriyo hakkı veriyor, en doğru ve sağlıklı embriyoyu bulmak için zaten teknolojiler gelişti ve biz bugün 5. 6. güne gidebilir hale geldik. Bu sefer embriyo seçimi çok kritik bir hal aldı. O yüzden en sağlıklı embriyoyu, en doğru embriyoyu seçmek için biz son dakikaya kadar işte embriyoskop gibi cihazlarla dışarı dahi çıkarmadan kameralı 24 saat gözlem altında tutarak yaptığımız cihazlar geliştirdik. Yani aslında yasal düzenleme bizim gelişmemize fayda sağladı.
Şimdi artık sohbetimizin sonuna geldik.
Evet.
Embriyoyu desteklediğiniz bazı vakalarda rahmin daha güçlenmesini, rahmin daha iyi tutmasını sağlamak için bazen ilaç desteği de yapıyor musunuz anne adayına?
Kesinlikle, kesinlikle. Standart tedavilerimizin dışında bir de ekstra tedavilerimiz vardır. Şimdi standart tedaviler rahim içine konan embriyonun tutunması ve devamlılığı için gerekli olan ilaçlar vardır. Bunlar yıllardır kullanıla geliyor. Ama 3'ten fazla, 4'ten fazla negatif tedavi olmuş, tutunamamış, çok kayıplar olan, 3'ten fazla düşüyor olan hastalarda ekstra tedaviler tabii ki uyguluyoruz.
Peki artık son olarak şunu soracağım. Her şey çok güzel gidiyor. Tüp bebek denemesi başarıyla sonuçlandı. Artık sıra doğuma geldi.
Evet.
Doğumu nasıl yapıyor anne adayları? Yani tüp bebek de normal doğum mümkün müdür?
Tabii. Yani bir tüp bebek tedavisinin aslı şudur. Eğer tek bir gebelik oluştuysa, ikiz değilse, anne yaşı da 40'ın altındaysa normal doğumda hiçbir engel görmüyoruz. Fakat anne yaşı ileri olanlarda zaten normal gebe kalsa da tüp bebekle kalsa da biraz daha sezaryen oranları artıyor. Ama çoğul gebeliklerde tabii ki ilk doğumları olduğu için onlarda sezaryen öneriliyor.
Operatör Doktor Nurettin Türktekin, çok teşekkür ederim. Sağlığım için her şeyde tüp bebek tedavisinin aşamaları konusunda çok ayrıntılı, faydalı bilgiler verdiniz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Sağlığım için Her Şeyin Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Köşesi'nin bu haftada sonuna geldik. Üreme sağlığıyla ilgili ve tüp bebek tedavisiyle ilgili merak ettikleriniz varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.